Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev seviyesi nasıl yükseltilir, refah miktarı nasıl arttırılır bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olun yanında bir zil var. Çünkü farklı bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız şeyin başı sonunda Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. 3.1 güncellemesiyle birlikte birçok yeni başarım görevi oyuna eklendi ve bu başarım görevlerini paylaştım. Kanala göz atmanız yeterli. Haberdar olmak arkadaşlar videoyu göndermeyi unutmayın. Şimdi profile geçiş yapıyoruz. Şimdi profilden ev kısmına geçiş yapıyorum. Siz isterseniz WoW kısmından da giriş yapabilirsiniz. Popülerlik Savaşı'na destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım sesim bastırmamıştır. Popülerlik Savaşı'na destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İsterseniz profilinizden girin, isterseniz WoW kısmından girin eve. Şimdi eve geldik. Şimdi benim evim 6 seviye. Ben pek eve vakit ayıramadım çekimlerden dolayı. Biraz çirkin bir evim var. Görsel kirliliği için kusura bakmayın. Şimdi 6'ya bastığımızda yönetim kısmı açılıyor. Yönetim kısmında seviye sistemi var. Seviye sistemine göre ilerliyorsunuz. Şimdi bizim seviye 7 olabilmemiz için 350 refah değerine ulaşmamız gerekiyor. Öncelikle bu refah değeri nedir, nasıl arttırılır bundan bahsedeceğim. Şimdi benim refah seviyem 325'miş. Bir 25'e daha ulaştığımda 350 oluyor ve totalde 350 refaha ulaştığım için seviye 7'ye yükseltebiliyorum. Şimdi öncelikle dükkana bir gidelim. Ev dükkanına gidilsin mi? Gidilsin. Her eşyanın kendine has refah sayısı var. Eşya ne kadar kaliteli olursa refah sayısı miktarı da o kadar artacaktır. Ki ben bu ev konuları hakkında videolar paylaşmıştım. Daha detaylı videolar da paylaşıyorum. Kanala göz atmanız yeterli. Şimdi geldik dükkana. Konuş diyoruz. Satın al. Şimdi bakın burada teçhizat kısmı var. Düzen kısmı var. En ucuzu işte 100 ev jetonu bir refah seviyesi veriyor. Şimdi 2000'liğe çıkıyoruz. 20 refah seviyesi veriyor. 20 kaliteli paraya çıkıyoruz. Burada 49 veriyor. Şimdi bu ev parasını görevler yaparak, ev ağacından para toplayarak toplayabiliyorsunuz. Ancak bunu toplayabileceğimiz çok az etkinlik var. UC ile de temin edebilirsiniz. Seçkin ev parası UC gibi düşünebilirsiniz yani. Bu BP, bu da UC. Öyle düşünebilirsiniz. Ucuz olan da 1, işte orta halde de 20, en pahalı da 49 refah seviyesinde yükseliyorsunuz. Bu eşyadan eşyaya değişiyor. Örneğin bunda 9, bunda 6 refah seviyesi var. Yani eşyalarınız ve malzemeleriniz refah seviyenizi belirliyor. Eşyalarınız ne kadar kaliteli olursa refah seviyeniz de o kadar yüksek olacaktır. Örneğin bakın bundan bende 4 tane varmış.
Bak 24 refah seviyesi. Bu 30. Bu 9. Bu 9. 39 çok güzel uydu bu arada. 9. Mesela 9. Yani bunu bu şekilde ayarlayacaksınız. Bu refah seviyesine göre ilerleme sağlıyorsunuz. Şimdi direkt buradan evinize geçiş yapabilirsiniz. Şimdi geçişimizi sağlayalım ve refah seviyemizi yükseltip seviyemizi 7 yapalım. Şimdi burada bölüm 1'de ev seviyesi nasıl yükseltilir bundan bahsediyorum. Sonrasında işte başka oyuncu nasıl atılır, ev mesajı nasıl gönderilir detaylı bir şekilde anlatacağım. Sonrasında mesela ev ağacı nasıl alınır, İşte posta güvercin görevi nasıl tamamlanır, İşte eve araç ve fotoğraf çerçevesi nasıl eklenir, İşte nesne sayısı fazla, işte kaydedilemeyen ev sorunlarının videolarını paylaşacağım. Zaten ben bunları kısa kısa videolarımda yer verdim. Daha detaylı anlatım için de beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi geçelim evimize. Şimdi benimki 325 puanmış. İnşa kısmına geçiyoruz. Şimdi inşa moduna geçiş yaptığımızda burada eşyalarımız yer alıyor. Şimdi buradan örneğin böyle arttırıyoruz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey şuradaki rakamlar. Mesela bu 55 bölü 56 olduğu için bu kayıt olmaz. Bunu alıyorsunuz. Nasıl alıyorsunuz? Üstüne geliyorsunuz. Örneğin bunun. Buradan çarpıya basıyorsun. Ondan sonra örneğin bu da çarpıya basıyorsun. Bu şekilde ayarlıyorsun. Geldik malzemeye. Bunlar da refah seviyesini arttırıyor. Şimdi 398 ya. 402 oldu bak. 406. Ben öyleyse şu an koyuyorum. Amaç puan artsın. Şu 418. 422. İlerledikçe ilerliyor bak. Rakama bak. Olabildiğince her yere yapıyorum. Amaç puanımız artsın. Merdivene yap. Mesela diğer yere yap. Aşağı indim. Mesela aşağıda yokmuş. Yaptım. Hepsini kullandığımda 478 refaha ulaştım. Şimdi bunu kaydediyoruz. Kaydetmek için önce bina oluşturan bir gri yer var. Buraya basıyoruz. Kaydedildi diyor. Bina oluştur diyoruz. Tamam diyoruz. Ev direkt yayınlanmıyor. Bekleyeceksiniz. Şu an 325'teyim ya. Bir anda artacak. Şu an bekliyorum. Bina onaylandı. Tekrar gir diyorsunuz. Şu an yenilendi. 478 oldu. Buradan basıyoruz. Yönetime geliyoruz. 360 ev parası yükseltilsin mi diyor. Bu arada ev ortamı akşam üstüne geçiyor. Geliştirdik.
Bakın burada işte müzik talimatları falan yer alıyor. 8 olabilmemiz için de 400 refah diyor. Buradan da arttırıyoruz. Olduk 8. 9 olabilmemiz için 450 refah seviyesi istiyor. Bunu da evinize koyduğunuz eşyalar ve yapı malzemelerinin kalitesine göre ayarlayacaksınız. Dediğim gibi 478 refaha ulaştığım için bu şekilde iki seviye arttırdım. Şimdi tekrardan yönetime geliyoruz. 450 diyor. Bir daha basıyorum. Bakın şu an 3 tane seviye atladık gördüğünüz üzere. Şimdi burada bu kilitli ne diyor? Geliştirme şartları sağlamadı. 500 refaha ulaşmamız gerekiyor. Refaha ulaştığımızda bize seçkin ev parası da verecek. Bu arada evinizin seviyesine göre burada muhteşem ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda ünvan kazanmak da mümkün ve aslan yoldaşınıza da kıyafet kazanabilirsiniz. Size şu şekilde göstermek istiyorum. Seviye 25'te ev planlayıcısı. Seviye 30'da aslan yoldaşına kıyafet kazanıyorsunuz. Sonrasında seviye 40'ta ev mühendisi. Seviye 50'de ise ev mimarı unvanını kazanmak mümkün. Ev seviyenizi refahınıza göre arttırıyorsunuz bu şekilde. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Haberdar olmasınız aklınıza videoyu göndermeyi unutmayın.